Kent bayramlaşma programına katılan İzmit Kaymakamı Şevket Cimbir, bayramda güvenlik önlemlerinin had safhada olduğunu dile getirerek asayiş Berkemal ifadelerini kullandı.
Asayiş Berkemal.
Evet, çok şükür. Alınan bütün tedbirlerle birlikte çok çok huzurlu bir bayramı e, Kocaeli'de, İzmit'te yaşıyoruz.
Önlemlere devam.
E, tabii ki bütün kurum ve kuruluşlarımızda iş başındayız. Huzurlu ve güvenli bir bayramı vatandaşlarımız yaşasın diye. E, sosyal yardımlaşma ve dayanışma bilincinin üst seviyeye çıktığı, insanlar arasındaki dargınlıkların, küskünlüklerin yerini barışa ve hoşgörüye bıraktığı, birlik ve beraberliğimizin pekişmesi için çok önemli günler bugünler. Bu bayramları anlamına uygun, bize hatırlattığı değerleri bir yaşam biçimi haline getirerek sevgi, kardeşlik, huzur, barış gibi değerlerimizi yaşam biçimi haline getirerek e, yaşayabilmeyi herkese e,
Allah nasip etsin, tedbir devam etsin diyorsun.
herkes için herkes için ümit ediyorum. E, bu vesileyle de bizi izleyen bütün Kocaelilerin, izleyenlerin, İzmitlilerin mübarek Kurban Bayramlarını kutluyorum. Sevgi, huzur, barış dolu ve aydınlık yarınlar diliyorum herkese.
Yani pandemi kurallarını bayramda esnemek yok diyorsunuz.
Ee, aman ha diyoruz aslında, yani rehavete kapılmaya gerek yok. Ee, maalesef ya, yani maalesef maalesef Covid on dokuz tehlikesi devam ediyor.
Yoksa kapanma gelir gündeme diyorsunuz.
Alınan bütün tedbirler, vatandaşımızın bu tedbirlere e, gösterdiği hassasiyetten dolayı e, tabii ki çok şükür bir rahatlama söz konusu. Ama maalesef henüz bu e, virüs salgını maalesef e, hızı yavaşlamış da olsa yapılan aşılarla birlikte e, devam ediyor. Ben e, bütün vatandaşlarımızdan Covid on dokuz tedbirlerine uymalarını rica ediyorum. Maske, mesafe, temizlik kurallarına riayet etmelerini ve ihmal etmemelerini diliyorum. E, güzel günler yakın, onu görüyoruz, onu umuyoruz ama bu güzel günleri yakalayabilmemiz, daha sağlıklı günlere kavuşabilmemiz için de alınan tedbirlere uymanın önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Tabii ki e, hayat devam ediyor, bayramlaşmaya devam ediyoruz. Kucaklaşamasak da gönülden gönüle selamlaşarak bayramlaşmalarımızı sürdürüyoruz. Bu bayramın herkes için güzelliklere ve hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Efendim amin. Saygılar sunarım. Mutlu bayramlar Sayın Kaymakam.
Saygı bizden, hayırlı bayramlar diliyorum.